Merhaba, ben Ezgi Yılmaz. Bugün beraber sabretmek temalı bir meditasyon yapacağız. Şimdi rahat bir oturuş bul. Olduğun yerde bedenini nazikçe yerleştir. Omurgan dik, aynı zamanda yumuşak. Sırtın desteklenmiş olsun. Seni taşıyan bu bedene güven. Bu güvenle beraber ağırlığını yer çekimine biraz daha bırak. İzin ver, bedenin ağırlaşsın. Hiçbir şeyi tutma. Gelen bırak gitsin. Gözlerini nazikçe kapat ve yavaşça bedeninin içine doğru gel. Bir bedenin olduğunu hatırla. Bu ana, buraya var. Başka gitmen gereken hiçbir yer yok. Tam da olman gereken yerdesin. Derin bir nefes al. Ve nefesini bırakırken rahatla. Her bir nefes verişinde biraz daha bıraktığını hisset. Yüz kasların biraz daha gevşesin. Omuzların biraz daha hafiflesin. Kolların, ellerin, parmakların rahatlasın.
Karnını rahatlat. Bacaklarını gevşet. Ve ayaklarının yerle temas ettiğinden emin ol. Her bir nefes verişte kontrol etme ihtiyacını biraz daha bırak. Bu anın içinde hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece var olman yeterli. Bir sonraki nefese yetişmeye çalışmadan şu anki nefesin içinde dinlen. Zihnin, düşüncelerin, ruhun, duyguların ve kalbin dinlensin. Sabretmek sadece beklemek değildir. Beklerken nasıl bir tutum içinde olduğumuzdur aslında. Bekleyişin içinde bir bilgelik vardır. Teslimiyetle, güvenle, açık bir kalple kalabilmek. Sen de bu ana kendini teslim edebilir misin? Yer çekimine güvenebilir misin?
Ve duygularına alan açabilir misin? Şu anda bedeninde sabırsızlığı tutan bir yer var mı? Çenen, omuzların, karnın. Nefesini o bölgeye doğru yönlendir. Ve tuttuğunu hissettiğin her yeri nefes verişle biraz daha bırak ve o alanın yumuşadığını hisset. Beden yumuşadıkça zihin de çözülmeye başlar. İşte böyle zamanlarda anın içinde güvenle kalabilmek daha mümkün olur. Sabır, kontrol etmeye çalışmadan yaşamın ve anın, doğal akışın bilgeliğine güvenmektir. Doğanın da sırrı burada saklıdır. Sabır. Ve unutma, bazen hiçbir şey yapmadan sadece bir duyguyla sabırla kalabilmek de bir iyileşme yöntemidir. Bu anın dinginliğini kalbinin bir köşesinde taşıman dileğiyle. Şimdi seni birkaç derin nefesle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki meditasyonumuzda görüşmek üzere. Hoşça kal.